Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hız düellolar oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda bir misafirim var. Hoş geldin Mayonezman.
Hoş bulduk Yunus. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlarımız nasıl?
Siz nasılsınız arkadaşlar? Hadi bakalım, bu 77 aboneye özel bir video arkadaşlar. Bu 77 aboneye özel bir video. Aboneliğiniz ve desteğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tamam. Hadi bakalım. Girelim o zaman. Farklı bir oyun bu. Ama animasyonları falan güzel. Biz ilk başta bir oynadık. Ben kimleyim? Birisiyleyim ama. Allah belanı Allah. Öldüm arkadaşlar.
Uuu, ben vurdum.
Lan ben ölüyorum lan.
Yeni rakip aranıyor. Yeni bir tur. Ve başka biri geldi.
Lan nerede? Oha, ben paslanmışım. Allah ben. Paslanmamışım. Paslanmış mıyım bakalım. Allah belanı. Allah belanı versin ya. Paslanmışım ben arkadaşlar.
Oo, adam beni direkt vurdu.
Allah.
Ama şimdi yeneceğim. Aa, Emir geldi bana.
Ağlama hadi bakalım.
Emir geldi.
Aa, mayonezman geldi.
Aa, şimdi Yunus.
Lan. Allah belanı.
Ve kedi adam geldi. Kedi biri. Bu da öldü. Kolay.
Ağlama. Kolay.
Aa. Aa, abi bunlar nasıl vuruyor cidden anlamıyorum.
Barış Pro YT'ymiş kardeşim. Pro olduğunu gördük senin.
Aa arkadaşlar niye böyle? Ben habire ölmeye başladım.
Kim geliyor bana ya? Oyun artık kıskandı.
Ha.
Kardeşim sen öyle geliyorsun da öyle gelmek bir çözüm değil. Bu da direkt çıktı mı oyun?
Ha.
Same when I did
Uy arkadaşlar ben proymuşum lan bu oyunda.
Aa! Lav tabancası var adamda. Gerçekten yuh.
Aldım.
Hah, aldım, ben de aldım. Birini.
Kim gelecek acaba bana?
Kim gelecek? Hiç kimse gelmedi bana. Aa, vurdum.
Bana az önce gelen biri geldi.
Vurdum onu.
Hala gelmedi.
O oyun onu tekrarlıyor da. Adam proymuş. Lan adam havada süzülüp ölüyor.
He, bana hala bir çıkmıyor. Heh, aranıyor.
Adamın interneti iğrenç. Bir de sözümü geri alıyorum, unutmuşsun.
Ha, çıktı.
Arkadaşlar burada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, sen de öldün.
Ha.
Proymuşum ya ben bu oyunda.
Ben acayip proyum arkadaşlar.
Kim geliyor?
Ben ilk bire yükseldi.
Woohoo.
Adam o ya.
Ne bakıyorsun geldi? Allah. Emir internetin çok kötü çekiyor. Allah belanı, öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Oha, kafamdan açtı Emir.
Oh, biri geldi.
Artem geldi.
Ah, bana anıt geldi.
Bay bay.
Ha, anıt da.
Öldün ki. Hadi be. Haha. Ağlama.
Aa!
Aa.
Dın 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 dın.
Yenilip yenilip duruyorum.
Oo, çok güzel aldım.
Vogesina dın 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 dın.
Woohoo.
Allah belanı.
Ya sen nasıl bir şeysin?
Öldün. Dın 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 dın.
Aa, Yunus geldi.
Ne bakıyorsun, ne bakıyorsun geldi.
Oo, headshot. Arkadaşlar bu oyunun şöyle bir kötü yanı var. Bu oyunda istediğiniz kişiyle vs atamıyorsunuz.
<laughs> Emir, sen niye bu kadar kolaysın?
İnternet oğlum, internet.
Bana hala birisi çıkmıyor. Ha.
İnternetim nasıl benim ya?
Aa, yanıma nasıl geldi bu?
Oğlum bir dakika. Ben ZX'e mi bağlıyım? Evet.
Oo.
Ben de internet iğrenç çekiyor ya.
Oo.
Bende de.
Ben onun ilk 6-7'ye girdim.
Ben kaça girmişim? Oğlum ben 8'lerdeyim ya kardeşim. Şimdi sen öldün. Hadi bakayım. Öldün.
Ben 6'ya geldim. Al.
Kardeşim. Öldün. Nasıl lan?
Ha! Adam da Cristiano Ronaldo. Adamı.
Lan oğlum ben paslandım. Uzi var lan adamda. Ne? Mayonezman ilk 13. sırada. Uy. Nasıl aldığımı gördünüz mü arkadaşlar? Çok iyi aldım ama.
<laughs> Benim taktiğim bu arada. Rakip aranıyor. Bana.
Lan nasıl ya?
No no no.
Lan.
No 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 no. No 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 no. Ay, oy internet internet internet.
Aa, para almadım.
Öldün. Allah belanı. Gel buraya. Aha.
Aa. Aha ev geldi. Bu haritayı sevdim.
Evet o Murder Mystery 2'deki haritası.
Yani.
Böldü.
Arkadaşlar bu arada Murder Mystery 2'de çekebiliriz. Bu videodan sonra çekebiliriz arkadaşlar Murder Mystery 2. <laughs> Çok kolaysın yahu.
Hop bu da gitti.
Aa, selamun aleyküm.
Aa, Emir geldi. Emir geldi.
Dolaşma yok.
Öldün. Dın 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 dın.
Ya. Ay. Aa, biri geldi bana. Genellikle bu haritadakiler dolanıyor ya.
Hop.
Aynen.
Net görebiliyorsun ama yani dolanırlarsa. Adam orada mı?
Adam nerede ya? Adam AFK mı?
Hop bay bay.
AFK değil. Adam nerede yahu? Buradaymış. Ağlama. Hadi bak.
Hop bu adam biraz tehlikeli.
Kuçi kuçi kuçi.
Hop. Headshot havada.
Kuçi kuçi öyle bir şey yok.
Şona.
Aa, Smurf Cat var.
Direkt öldü.
Smurf Cat var.
Ha, kutu nerede? O bana gelmişti abi.
Hop. Aa, uçakla aldı.
Dolanacak o zaman. Bu da gitti. Tamam, bu da gitti.
Ay Mark kıyafetini aldım.
Hop, bu da bitti.
Eva Y. Aha gel sen şimdi. Eva YY'ymiş.
Aa, başka oyuna geçecek miyiz biz?
Yok. Ama bu video bitince Murder Mystery 2'ye geçebiliriz. Lan ne oluyor ya?
Ya sen iyi misin?
58 öldürmem var.
Ve o an gelmiş miydi? Hop, şimdi vurdu.
Bilgisayardan oynaman bir şey değiştirmez. Öldüm lan. Abi shift'i açabilirsin bu arada.
Uuu. Oo, havada yanlışlıkla vurdum.
Alınacak intikam var.
Ya. Neyse ya, ben başka oyuna geçeceğim.
Monka U Work.
Yok, o aşağı kaymasın yöntemi devam ettim.
Ya oğlum tamam, Murder Mystery 2'den de çekeriz ama yeter. Gel buraya. Bay bay. Seni özleyeceğiz. Cenazen okunsun.
Hop, bay bay.
Lan! Hile!
13K mı oldu? 13 benim var şu an.
Simple simple.
Uy, yanlışlıkla vurdum.
Simple simple.
Woohoo. Hop, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hop, bay bay. Bilgisayarda oynayanlar niye acaba bir şey seçiyor ya?
Ne?
Bıçak seçiyor.
Bilmiyorum ki.
Öyle.
Adam sanırım AFK.
Rakip aranıyor.
Hadi be.
Ben onu 40 kere.
Aa, yeni harita.
Açıklayamadı herhalde. Aha.
Simple Temple.
Ay işte benim sevmediğim harita geldi.
Benim çok sevdiğim harita.
Uy, headshot.
Kal. <laughs> Çok basitsin.
Oo, fena vurdu. Bir şey diyeceğim YUNUS.
Ya efendim abi.
Ben bu oyunda yeni olduğum için bilmiyorum da. Ben nasıl şey yapacağım?
Ne?
Kutu açacağım.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.